Efendim günaydınlar, güzel sabahlar. Takvimlerimiz 7 Haziran Cuma gününü işaret ederken yeniden siz kıymetli izleyicilerimizin karşısındayız. Evet, iyisiyle kötüsüyle koca bir haftayı daha geride bıraktık. Peki bugün İzmir'de, kentimizde neler yaşandı, neler yaşanmış onları bir okuyalım, dinleyelim. Birinci sayfa başlıyor. Öncelikle gazetemiz İlk Ses'in manşetindeyiz. Muhabirimiz Semih Tektaş'ın özel haberi karşımızda. Kötü günler geride kaldı. Şimdi sıra daha kötü günlerde. Mayıs ayı enflasyonunu değerlendiren uzmanlar enflasyon rakamlarının baskılandığını belirterek yılın ikinci yarısının daha zor geçeceğini ve enflasyondaki belirsizliğin kaldırılması gerektiğini belirtti. Efendim konuya ilişkin Türkiye Kamu Çalışanları Sendikaları Konfederasyonu İzmir İl Temsilcisi İrfan Toksoy'dan bir görüş alındı. Sayın Toksoy, en önemli konu önce şu enflasyondaki belirsizliği kaldırmak lazım. Her kurum farklı enflasyon rakamı açıklıyor. Dolayısıyla bu enflasyon durumunu bir netleştirmek gerekiyor. İki farklı kurumun açıkladığı enflasyon farkının nereden kaynaklandığı kamu çalışanlarına ifade edilmek zorunda. Bu enflasyon oranında ücretli çalışanlarına ve emeklilere zam yapılıyor. Ama biz şimdi tüketiciyiz. Dolayısıyla bizi ilgilendiren önemli enflasyon kalemleri kira, gıda, giyim ve eğitim. Bu kalemlerde çok yoğun bir şekilde enflasyon var diye konuştu Sayın İrfan Toksoy. Başlığımıza geri dönmek istiyorum. Hem bizi ürküten hem de bir o kadar önemli bir konuya, gerçeğimize parmak basan bir başlık. Kötü günler geride kaldı. Şimdi sıra daha kötü günlerde ne yazık ki. Efendim İzmir'den Adana'ya geçelim. Günün ilk görüntüsü gelecek. 6 yıl önce yurt dışından arkadaşının getirdiği bir diş fil sarımsağıyla hobi amaçlı evinin bahçesinde yetiştiriciliğe başlayan Ali Tuna profesyonel olarak sarımsak üretmeye hazırlanıyor. İzleyelim.
Şu tohumlar sarımsak, fil sarımsağının.
O gün bugündür işte bahçemde burada bu sarımsak çeşidini çoğaltmaya gayret etmekteyim. Bugüne kadar tüketmeden, hiçbir kayba uğratmadan devamlı tohum biriktirme yoluna gittim. Bu yılda yeterli tohuma ulaştığımı düşünmekteyim. Adana ikliminde bu sarımsak çeşidi çok iyi olduğunu düşünmekteyim. Önümüzdeki yılda yine kendime göre yakın bir yerden bir tarla kiralayıp bu sefer daha büyük bir alanda daha büyük ekim yapmayı düşünmekteyim. Yani Türkiye tarımına bu ürünü kazandırmak istiyorum. Bu şekilde tarla kiralayarak profesyonel tarıma da geçmek istiyorum. İşte bu nedenle önümüzdeki yıl daha büyük bir tarla kiralayıp tarımla, sarımsak tarımıyla uğraşmayı düşünüyorum.
9 Eylül gazetesine bakalım. Hayaller özel okul, gerçek ekonomik kriz denilmiş. Özel okulların ücretlerindeki fahiş artış ailelerin üstünde büyük bir baskı oluşturmaya başladı. Çoğu veli için çocuğunu koleje göndermek hayal olurken hali hazırda özel okula giden çocukların aileleri de bu ekonomik krizde artan masrafların altından kalkamaz duruma geldi. Efendim, konuya ilişkin bir takım görüşler de alındı. Avukat İbrahim Güllü, Milli Eğitim Bakanlığı'nın özel okullara yönelik denetim ve yaptırımlarının yetersiz olduğunu dile getirdi. Güllü şöyle konuştu: Milli Eğitim Bakanlığı sahaya inmeli, denetimlerini sıklaştırmalı. Çünkü özel okullar yeterli denetim ve yaptırımlar uygulanmış olsa bu sorun bu kadar büyümezdi dedi. Evet, özel okullar bir noktada eleştirilmiş fakat özel sektör öğretmenleri de ciddi sıkıntılar içerisinde mücadele ediyor. Onların sorunlarını da önümüzdeki günlerde önemli konuklarla buradan sizlere aktarmaya çalışacağız. Efendim, şimdi Diyarbakır'a geçiyoruz. Hava sıcaklıklarının 40 dereceyi bulmasıyla birlikte çocuklar serinlemek için tarihi Anzele suyuna akın etti. Kimisi kırık koluyla suda serinlemeye çalışırken kimi de çocuğunu getirip eğleniyor. İzleyelim.
Arkadaşlarımla birlikte serinlemeye çalışıyoruz abi. Hanzale'deyiz abi. Kolum kırık olmasına rağmen abi izliyor hala. Serindir. Havuzlar iyidir abi.
Abi Diyarbakır'da hava sıcaktır. Anzele'ye yüzmeye geldik abi. Abi her yıl mutlaka. 2 günde bir abi.
Akşamları bile doludur abi.
Her yıl olduğu gibi akşamları da burası doludur abi.
Vallahi güzel, çocukların eğlence yeri. Her gün hemen hemen getiriyoruz. Mutlu oluyorlar çocuklar. Biz de onlarla beraber mutlu oluyoruz. Vallahi güzel bir duygu. Çocuk hem stresli atmış oluyor hem daha huzurlu olmuş oluyor. Akşam gidince de huzurlu yatıyor, ertesi güne yine götür beni diyor. Biz de boş kaldığımız sürece çocukları mutlu etmeye çalışıyoruz.
Ege Telgraf gazetesine bakalım. İzmir hepimizin ortak paydası başlatılmış. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu sorularımızı yanıtladı denilmiş. Seçim sürecini değerlendiren Aslanoğlu, AK Parti'nin panikle hareket ettiğinin altını çizdi. Bu ara hata hata yapıyorlar dedi. Kentsel dönüşümden Çankaya Katlı Otoparkı'na, İzban'dan yeni seçilen başkanlara kadar birçok konuya değinen Başkan Aslanoğlu, her şey İzmir için olmalı. Biz İzmirliler olarak İzmir milliyetçiliği yapmalı, kentin haklarını savunmalıyız. Keşke kabul etseler bir gün hep birlikte Kordon'da, Kantar Karaokulu'nun oralarda bir yerlerde program yapalım ve hiç siyaset konuşmayalım. İzmir ile ilgili bizim onlarla ortak paydalarımız var. Hepimiz İzmirliyiz ifadelerini kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu kendisi birazdan aynı zamanda gazetemizde ziyaret edecek. O gelişmeleri de sizlere gazetemiz aracılığıyla haberleştirip aktaracağız. Efendim, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Kilis'te afetzedeler için TOKİ tarafından yapımına başlanan 46 kalıcı köy konutunun inşaatının %85'i, %95'i tamamlandı. İzleyelim.
Şu an Bozkaya köyündeyiz. Bozkaya köyünde evlerim %95 bitim aşamasına geldi. 26 adet evim var burada. Altyapı ve çevre düzeni çalışmalarımız tam gaz devam ediyor. Buranın arazisi biraz kayalık. Kayalık olduğundan dolayı kırım işlemlerimiz biraz vakit alıyor, vaktimizi alıyor. O yüzden depremzedelerimizden, köylülerimizden sabırlı olmalarını rica ediyorum. En kısa zamanda onların uzun yıllar sağlıkla, güvenle yaşayabileceği evler için burada çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Köyden bahsedecek olursak köyümüz tam tepede, kayalıkların üzerine kuruldu. Alanı böyle uygun görüldü. Buralar seçildi. Her evin kendine ayrı güzel manzaraları var. Ben kendim çok beğeniyorum yani gezerken, bakarken. Havası, doğası olarak gayet rüzgar alan serin bir yere konumlandırılmış köy. Mesela merkeze indiğimiz zaman sıcaktan bunalıyoruz ama burası gayet güzel. Yani köylülerimiz için güzel bir yaşam alanı oluştu.
Her ne kadar acı bir haberle bu duruma gelsek de her şey güzel olacağını umuyorum. Evlerimiz deprem yönetmeliğine göre yapıldı. Statik projeden asla şaşılmadı. Her aşaması ince bir titizlikle kontrol edildi. Beton dayanımı yüksek sınıfta olan beton cinsleriyle tercih edildi inşaatlarımızda. En küçük aşamadan en sonuna kadar sefer sefer, parti parti hep kontrol ede ede gittik. Önce demirlerimizi bağladık, kontrol ettik. Müşavirlerimiz geldi, kontrol etti. Tamam, beton dökebilirsiniz dedi. Betonumuzu döktük. Betonun ardından gelip betona kontrolünü ettiler. Dayanım testleri yaptılar. Hepsi deprem yönetmeliğine uygun bir şekilde yapıldı. İnsanlarımızın, köylülerimizin işleri rahat olsun. Bu evlerde uzun yıllar boyunca hiçbir deprem korkusu yaşamadan gönül rahatlığıyla yaşayabilirler.
Ticaret gazetesindeyiz. Tütünde sözleşmeli alım satım dönemi başlıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından tütün üretimi, işlenmesi, iç ve dış ile ilgili usul ve esaslar hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik 6 Haziran 2024 tarihli resmi gazetede yayımlandı. Buna göre tütün üreticisi tütünlerinin yazılı sözleşme esasına göre üretimi, alımı ve satımı şekli ve içeriği bakanlık tarafından belirlenen tütün üretim ve alım satım sözleşmesine göre yapılacak. Ayrıca işlenmiş tütün tanımı genişletildi. Bu kapsamda tütün bitkisinin herhangi bir bölümünün işlenmesi sonucu elde edilen tüm tütün ürünleri işlenmiş tütün olarak kabul edilecek. Ayrıca işleme tesislerinin teknik ve ticari gereklilikleri de netleştirildi. Bu değişiklikler tütün işleme süreçlerini daha da detaylandırıyor ve denetimleri arttırıyor. Detaylar Ticaret Gazetesi'nin resmi internet sitesinde. Efendim, gurbetçilerin yaşadıkları Avrupa ülkelerinden yıllık izinlerini geçirmek üzere Türkiye'ye gelişi başladı. Bayrama sayılı günler kala gurbetçiler de Türkiye yollarına düştüler. İzleyelim.
Afyonluyum. Almanya'dan, Bremen'den geliyorum. Kurban için geliyorum özellikle. Akrabalarımla beraber bir kurban kesip beraber bir bayram yapmayı düşündük inşallah. Allah nasip eder. Yolumuzda var biraz. Sevinç yani. <laughs> Anlatılmayacak yani şekilde seviniyoruz. Ülkemize geldiğimiz için her zaman bayrağımızı gördüğümüz zaman gururlanıyoruz. Çocuklar bile çok seviniyor. İnsanın olağanüstü bir heyecan oluyor.
Efendim, Yeni Bakış gazetesine bakalım. Nazlı Şentürk'ün özel haberi karşımızda. Uyuz vakaları tırmanışa geçti. Son dönemde uyuz vakalarında yaşanan artış vatandaşlar arasında tedirginliğe yol açarken uzmanlar özellikle kalabalık alanlarda hastalığın çok hızlı şekilde yayılabildiğini belirterek uyarıda bulundu. Mevsimsel bir hastalık olan uyuzun şiddetli kaşıntı, sivilce benzeri kızarıklık, döküntü ve içi sıvı dolu lezyonlar gibi belirtileri olduğunu kaydeden İzmir Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi ve tıbbi mikrobiyoloji uzmanı Doktor Yüce Ayhan, hastalığın özellikle okul, hastane gibi kalabalık ortamlarda hızla bulaşabildiğini söyledi. Ayhan kişisel eşyaların temizliğine de dikkat çekti. Efendim, özellikle sıcak mevsimlerde şu anki süreçte kaşıntının ne derece zor olduğunu anlayabiliyoruz. O yüzden lütfen kişisel temizliğimize, bireysel hijyene dikkat etmemiz gereken bir süreçten geçiyoruz. Dikkatli olalım. Sayfa 7'de uzmanların o tavsiyelerine, uyarılarını dinleyebilirsiniz. Evet, şimdiki görüntümüz Çankırı'dan Karatekin Üniversitesi öğrencileri topladıkları atık kartonları farkındalık oluşturmak için giysi formunda esere dönüştürdü. İzleyelim.
Ben öyle vermeye çalışıyorum. Yani bak şurayı doldurursan, tamam mı? Buradan taşmayacak. Yani olur. Ben de çok sevimli durmuş. Karton yapıştırdım. Hocam. Bir şey söyleyebilir miyim? Yarım teslimin ama şuralara kat verdim. Küçük küçük.
Burada yapılan tasarımlar 4. sınıf öğrencilerimizin deneysel tasarım başlıklı derste yapmış olduğu 2 boyutlu ve 3 boyutlu giysi tasarımlarından oluşmakta. Atık veya geri dönüşüme uğrayacak nitelikte bir malzeme olarak burada karton kullandık tasarımlarımızda. Bu malzemeyi dikme, yakma, kesme gibi çeşitli tekniklerle süsleme veya deformasyonlara uğratarak gündelik kullanımlardan uzak bir şekilde yaratıcılık ekseninde yeniden yorumladık aslında. Böylece atık olarak nitelendirebilecek malzemeyi farklı bir kullanım amacına sahip olacak biçimde ileri dönüşüme ve sanatsal bir obje haline getirmeyi de amaçladık. Böylece giysileri de işlevselliğinden arındırarak başka bir görme ve seyir biçimi kazandırmış olduk giysilere. Öğrencilerimize en önemlisi bir yaratıcılık ve sanata dair bir bakış açısı kazandırmayı amaçladı. Zaten karton bir geri dönüşüm malzemesi, fakat geri dönüşüm malzemesi bünyesinde olduğunda bunlar yeniden karton olarak belki birçok yerde kullanım amacına sahip oluyor. Ya da toplanmayanlar da çöpe gidiyor ve bir atık nesne haline dönüşüyor. Dolayısıyla biz aslında farklı bir bakış açısı kazandırmayı da bu platformda bu yolla sağlamayı amaçladık.
Tema olarak depremi seçtim. İşte depremdeki çocukların içinde kalmışlıklar, yaşayamadığı hayalleri ele aldım. Aynı zamanda yıkılan binaları, işte oradaki umutları ele aldım. İşte uçan balonlar çizdim. Ondan sonra yıkılan binaları seramik hamuruyla birlikte birleştirdim. Kartonu ezerek ve parçalayarak bir doku elde ettim. İlk kez böyle bir materyalle çalıştık. Hep kumaş vesaire çalışıyorduk. Yani güzel bir deneyim oldu bizim için.
Kağıt mı bağlasak?
Efendim, Yeni Gün Gazetesi'nin özel haberine bakalım. Telafisiz ısrar denilmiş Nurcan Etik'in özel haberi. Aydın'da mahkemenin telafisi mümkün olmayacak zararlara yol açacağı gerekçesiyle iptal ettiği RES projesi uzmanlara göre yasanın ardından dolanarak hayata geçirilmek isteniyor. ÇED raporunda köylülerin arazilerine el konulabileceği de yer alıyor. Bu konuya ilişkin Ataköy Mahallesi Muhtarı Hüseyin Dibek bir görüş bildirdi. Biz mücadeleye devam edeceğiz. Enerji adı altında talana devam ediyorlar diye konuştu. Avukat Arif Ali Cangı ise genelge sanki kanun ya da anayasanın üstündeymiş gibi uygulanıyor. Bu doğrudan doğruya mahkeme kararını arkasından dolanmaktan başka bir şey değildir ifadelerini kullandı. Detaylar sayfa 9'da. Efendim, şimdi Sinop'a geçiyoruz. Kent merkezine uzak oldukları için kütüphaneye ulaşmakta zorluk çeken çocuklar 31 yıldır yollarda olan gezici kütüphane aracılığıyla kitaplara ulaşma şansı elde ediyor. İzleyelim.
Aracımız 1993 yılında hizmete başlamış olup yaklaşık 31 yıldır okuyucularımızı, öğrencilerimizi bilgiyle buluşturmakta. Bu süre zarfı içerisinde aracımız 100.000 kilometreden fazla yol kat ederek okuyucularımızı, öğrencilerimizi bilgiyle, kitapla Buluşturmayı başarmış ve okuyucularımızı bilgiyle, kitapla buluşturmaya da devam edecektir. Çok heyecanlanıyorlar. Biz bir tane çocuğumuzun kitap okumasına vesile olabilirsek, bir tane çocuğumuzu kazanabilirsek o bile bizim için büyük bir şey. Yetişkinlere ait kitaplar da var. Özellikle okullarda öğretmen arkadaşlar da üye olup kitap alabiliyorlar. Veliler de bu hizmetten faydalanabiliyorlar.
Efendim son yerel gazetemize bakalım. Hepimizin dünyasını çalıyorlar başlığı atılmış. Çevre Bakanlığı Çevre Haftası'nı hepimizin bir dünyası var başlığı altında kutlasa da yapılan uygulamalar hepimizin dünyasını çalıyor. Madencilik adı altında yaşam, doğa, tarih, kültür ve gelecek yok ediliyor. ÇED gerekli değildir kararlarıyla önü açılanlar talanı büyütüyor. Latmos ve Foça'daki taş ocakları bu gerçeği gözler önüne seriyor. Efendim detaylar sayfa 3'te. Günün son görüntüsü Mersin'den gelecek. Toroslar Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi son sınıf öğrencileri İbrahim Eren Öztürk ve Selin Alkan arama kurtarma çalışmalarına destek için enkaz altındaki titreşimleri algılayan taşınabilir cihaz geliştirdi. Değerli izleyicilerimiz, bu görüntünün hemen ardından Eğitim Sen İzmir Altınoğlu Şube Başkanı Bülent Karakaş bizlerle birlikte olacak. Müfredat değişikliğini, maarif modelini konuşacağız. MESEM'de yaşanan çocuk işçi cinayetlerine yer vereceğiz. Anlayacağınız çok önemli konular bugün burada masaya yatırılacak. Sizlerin de sorularınızı, yorumlarınızı elbette ki bekliyoruz. Önce görüntümüz gelsin.
11-15'e biliyorsunuz analog sinyal aktarıyor. Mikro denetleyicimiz üzerindeki algoritmada C sesi veriyor. Orta seviyede ise R sesi. Niye biz bunu istersek bu hassasiyeti biz sıfırdan da başlatabiliriz. Geliştirmeyi düşünüyoruz çünkü şu anda biz bunu bir sensörlü yaptık. Algoritmasını ise 4 sensörlü olacak şekilde oluşturduk. 4 sensörlü olduğu takdirde kestirme yaparak enkazzedenin odanın neresinde olduğunu nokta atışı bulma şansına sahip olacağız. Cebinize koyup çok rahat götürebileceğiniz, herhangi bir eğitim almadan maliyeti de çok düşük olan bir ürün olması hasebiyle bütün arama kurtarma birimlerinin yanında taşıyabileceği bir ürün.
Yazılım bölümünü o halletti. Elektrik elektronik kısmı da bendeydi. Sonra birleştirdik duygularımızı, düşüncelerimizi. Böyle bir proje ortaya çıktı. Ve şimdi piyasadaki muadilleri, yani deprem altı dinleme cihazları sınırlı sayıda bulunuyor ve enkaz bölgesine gittiği zaman bir saatte falan kurulumu oluyor. Yaklaşık 45 dakika ve 1,5 saat içerisinde. Yani bizim bu proje, tasarladığımız projede götürdüğümüz zaman tek bir şarteli kaldırdığımız zaman bize kolaylıkla yardımcı olabiliyor yani. Bizim buradaki amacımız diğerlerinden fiyat olarak ucuz tutmak ve insanların özel eğitim gereksinimi gerektirmeden basit bir şekilde kullanabilmesi. Çünkü sonuçta hayat kurtarıyoruz yani.
Uygulama yapacak ve cihazımızda çalışacak. Şöyle bir darbe vuralım bakalım. Daha yavaş vuralım. Daha, evet.
İlk baştaki en büyük hedefimiz insan hayatı kurtarmaktı. Bu projeyi daha da geliştirip piyasadaki müdahalelerimize satmamız, yani daha büyük bir şekilde insanların sahip olabileceği bir proje yapmak. Yani daha da geliştirmek.
DS 11-15'e biliyorsunuz analog C aktarıyor. Mikro denetleyicimiz üzerindeki algoritmada C sesi veriyor. Orta seviyede ise R sesi. Niye biz bunu istersek bu hassasiyeti biz sıfırdan da başlatabiliriz. Geliştirmeyi düşünüyoruz çünkü şu anda biz bunu bir sensörlü yaptık. Algoritmasını ise 4 sensörlü olacak şekilde oluşturduk. 4 sensörlü olduğu takdirde kestirme yaparak enkazzedenin odanın neresinde olduğunu nokta atışı bulma şansına sahip olacağız. Cebinize koyup çok rahat götürebileceğiniz, herhangi bir eğitim almadan maliyeti de çok düşük olan bir ürün olması hasebiyle bütün arama kurtarma birimlerinin yanında taşıyabileceği bir ürün.
Yazılım bölümünü o halletti. Elektrik elektronik kısmı da bendeydi. Sonra birleştirdik duygularımızı, düşüncelerimizi. Böyle bir proje ortaya çıktı. Ve şimdi piyasadaki muadilleri, yani deprem altı dinleme cihazları sınırlı sayıda bulunuyor ve enkaz bölgesine gittiği zaman bir saatte falan kurulumu oluyor. Yaklaşık 45 dakika ve 1,5 saat içerisinde. Yani bizim bu proje, tasarladığımız projede götürdüğümüz zaman tek bir şarteli kaldırdığımız zaman bize kolaylıkla yardımcı olabiliyor yani. Bizim buradaki amacımız diğerlerinden fiyat olarak ucuz tutmak ve insanların özel eğitim gereksinimi gerektirmeden basit bir şekilde kullanabilmesi. Çünkü sonuçta hayat kurtarıyoruz yani.
Uygulama yapacak ve cihazımızda çalışacak. Şöyle bir darbe vuralım bakalım. Daha yavaş vuralım. Daha, evet.
İlk baştaki en büyük hedefimiz insan hayatı kurtarmaktı. Bu projeyi daha da geliştirip